Anno, arabaya bak la. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ya kurban oldum, bu araba nedir böyle ya?
Abicim arabamız göründüğü gibi.
Tam dekorluk bir araba olmuş la.
Orada dur abi. Hem dekor hem rekor arabamız.
Nasıl yani? Nasıl kurban oldum?
Abicim istersen bir atla göstereyim sana.
Allah Allah. Neyse.
Bin abi.
Bismillah.
Abi şova hazır mısın?
Hazırım.
O zaman geçelim abi.
Baba ne oldu şimdi ya? Baba bu araba nereden çıktı? Canını yedim.
Araç Ankara oluyor, sen rahatta kal. Kanka basıyor muyuz?
Basıyoruz kardeşim.
3 korna yap o zaman.
He?
3 korna yap, basalım.
Tamam kardeş. Sayıyorum.
Say.
1, 2, 3.
Çek abi çek.
Oy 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 oy.
Abi bizim aracımız hem dekor hem rekor. Ankaroll'ün bütün araçları böyle. Biz yolda birini gördük mü üç el ateş ederiz abicim.
Maşallah.
Biz de böyle.
Vallahi Polo'yu gördüm, hafif aldım kardeş.
Hafife alan işini alır abi.